İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. yirmi Haziran BİM Aktüel Ürünler videosu ile birlikteyiz. Bugün gelen ürünleri şöyle görmeye başlayalım. Terlik süsü otuz dört lira. Terlik süslerimiz. Oyuncak hamburger seti on dört parça yüz dokuz lira. Luna'nın park seti iki yüz kırk dokuz lira. Çek çekli market arabası iki yüz yetmiş dokuz, ışıklı yazı tahtası üç yüz kırk dokuz lira. Kot mutfak önlüğü yüz elli dokuz lira. Şurada e, ne botti kot pantolon çeşitleri var, kadın ve erkek. E, large X large bedenleri üç yüz kırk dokuz kadın ve erkek. Büyük beden iki X ve üç X large ise üç yüz altmış dokuz lira. Ütü masası seksen dokuz, lastikli çarşaf tek kişilik yüz yirmi dokuz, dantelli şort takımı Dagi beş yüz kırk dokuz, aplikeli kot şap, şapka yüz otuz dokuz ören bayan ve kot şapka yüz kırk dokuz, lastik beş metre kırk dokuz, yazma ipliği on iki lira, dikiş ipi ikili beş yüz milimetre altmış dokuz, ikili dikiş ipi altmış dokuz, yazma ipliği yüz gram kırk beş, dikiş ipi beşli yüz elli lira, dikiş seti onlu şöyle yüz yirmi dokuz lira, kesim fırçası, kesim bıçağı elli dokuz lira, terzi makası otuz lira, mezura yirmi dokuz lira, fırfırlı dikişsiz bone elli dokuz lira, tül perde yüz doksan dokuz, fon perde dört yüz otuz dokuz, lastikli çarşaf çift, çift kişilik yüz altmış dokuz, penye şal yazma flamlı eşarp yetmiş dokuz lira bakın. Düz dikişsiz bone kırk dört lira, katlanabilir kasa yüz doksan beş lira, diğeri de iki yüz doksan beş lira. Katlanır boyalı kamp masası bin üç yüz elli lira. Ortadan açılır kapaklı çöp kovası on litreliği altmış beş lira. Pike set çift kişilik üç yüz doksan dokuz, masa örtüsü seti. Bakın şöyle masa örtüsü setimiz üç yüz doksan dokuz. Nevresim takımı çift kişilik sekiz yüz kırk dokuz, yatak örtüsü seti sekiz yüz doksan seksen dokuz, P V C masa yüz kırk dokuz, koltuk örtüsü yüz doksan dokuz, kilim yüz yirmi dokuz lira.
Çatal kaşık bıçak takımı otuz parça bin yedi yüz elli. Pirge şef bıçağı iki yüz doksan dokuz. Dilimleme bıçağı iki yüz kırk dokuz. Kapaklı sahan çelik Hisar beş yüz doksan dokuz. Pasta tabağı seti e, Emsan üç yüz doksan dokuz. Dekoratif e, kaşık seti yirmi beş lira. Kumtel sprey yağdanlık doksan dokuz. Rakle mottolu cam kupa elli beş. Çelik çaydanlık bin yüz doksan dokuz Hisar marka ürünler. Tava Hisar yirmi altı santim dört yüz kırk dokuz. Karnıyarık tenceresi altı yüz doksan dokuz. Sahan üç yüz yetmiş dokuz. Şiş çöp Adana altılı ve üçlü iki yüz yirmi dokuz lira. Güral porselen kırk sekiz parça yemek takımı üç bin üç yüz doksan dokuz lira. Hisar derin tencere altı yüz doksan dokuz. Çelik karnıyarık tenceresi dokuz yüz yetmiş dokuz. Derin tencere sekiz yüz doksan dokuz lira. E, Kumtel U S B mini fan yüz doksan dokuz. Organizer çeşitleri altmış beş lira. Katlanır su kovası yüz otuz dokuz lira. altı litre katlanır maşapa bin iki yüz litre altmış dokuz lira. Faraş sabunluk çeşitleri yirmi üç lira. Poşet klips altılı yirmi sekiz lira. Ayaklı cam lokumluk üçlü seksen dokuz. Cam peçetelik elli dokuz. Şelale çay bardağı yüz elli dokuz. Su bardağı altın renkli Keops yetmiş dokuz. Yine e, Keops kahve yanı bardağı üçlü yüz dokuz. Frigo bölmeli tereyağlık yüz yirmi dokuz. Ölçülü karıştırma kabı iki yüz doksan dokuz. Borcam kare tepsi seti ikili üç yüz kırk dokuz. Saklama kabı seti üçlü kırk beş lira. Kapaklı kase seti üçlü altmış dokuz. Lav meşrubat bardağı e, altın rimli Keops üçlü yüz yetmiş dokuz. Cam kahve e, fincan seti on iki parça iki yüz on dokuz. Cam kase altılı yüz yetmiş beş. E, cam ayaklı şekerlik yüz kırk dokuz. Cam büyük kase bin beş yüz cc yüz seksen dokuz. Cam meyvelik iki yüz altmış dokuz.
Badya seti üçlü altmış dokuz, cam vazo yüz doksan dokuz, makarna süzgeci otuz beş lira, katlanır çamaşır selesi yüz seksen dokuz lira, katlanabilir matara iki yüz yirmi dokuz, kamp bıçağı dokuz yüz doksan dokuz, et dövme demiri iki yüz on dokuz, çakı dört yüz yetmiş dokuz, çadır ipi yüz yetmiş dokuz, hamak dört yüz yetmiş dokuz, organizer çanta iki yüz on dokuz, desenli makas seksen dokuz, çok amaçlı kamp ışığı üç yüz yirmi dokuz, dijital kol saati dört yüz doksan dokuz, yuvarlak e, örme tepsi yüz doksan dokuz, kamp baltası yedi yüz doksan dokuz, ışıklı çadır kazı, kazığı üç yüz doksan dokuz, kandil lamba, e, tüp seti sekiz yüz kırk dokuz, bardak tutucu doksan dokuz, süzgeçli vakum kapaklı termos yedi yüz doksan dokuz, tutuşturucu jel bir litre doksan dokuz, çelik termos bir buçuk litrelik beş yüz doksan dokuz, mangal kömürü biriket iki yüz on dokuz lira, bardak, kağıt bardak yirmi iki lira elli kuruş, kağıt pipet dokuz lira, katlanabilir organizer beş yüz yirmi dokuz, desenli çocuk kamp lisanslı çocuk kamp sandalyesi iki yüz doksan dokuz, halat üç yüz yirmi dokuz, uyku tulumu yedi yüz elli dokuz, büyük çanta formlu piknik matı dört yüz yetmiş dokuz, ortadan açılır çöp kovası beş litre otuz dokuz, top yakalama oyunu ikili yüz kırk dokuz, oyuncak bebek üç yüz yetmiş dokuz, oyuncak kahve makinesi mikser iki yüz yirmi dokuz, oyuncak deniz kızı bebek yüz on dokuz, e, duyusal oyuncak tırtıl elli dokuz, oyuncak çöp kamyonu beş iki yüz doksan dokuz lira. Hobby Life e, tek fiyat plastik ürünler yirmi beş lira. Oyuncak metal tır iki yüz on dokuz, karanlıkta parlayan yıldız yetmiş dokuz, yazlık oyuncak çeşitleri altmış dokuz, e, oyuncak pick-up gemi çekici, çekici yüz seksen dokuz, arazi araçları yüz seksen dokuz, köpük atan flüt kırk dokuz. Bunlar da bugün gelen yazlık kot terlik çeşitleri. Platformlu ve düz olanlar ve rugan terlik arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler.